2022 tarihinden itibaren ilimiz Aşağı Demirtaş Geçici Barınma Merkezi'nde misafir.
Gidecek kızım. Biz ya dedeyle gelmişsin he? Davay, git.
Türkiye Cumhuriyeti hepimizin ortak vatanı, ana vatanı. Ahıska bizim için yavru vatan. Ama Anadolu ana vatan. Artık ana vatanda bir arada yaşayacağız. Huzur içerisinde, güvenlik içerisinde, esenlik içerisinde. Rusya ile Ukrayna arasında meydana gelen savaşta, savaşın ortasında kalan Ahıska Türk'ü kardeşlerimizin imdadına Sayın Cumhurbaşkanımızın eli uzandı. Onun hem Rusya nezdinde hem de Ukrayna nezdinde yürüttüğü çabalar, gayretler siz değerli kardeşlerimizi bu ateş çemberinden çekip çıkardı. Hamdolsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet. Hamdolsun Sayın Cumhurbaşkanımız büyük bir lider. Onun bu vizyonu, onun bir kararlılığı ve onun bir liderliği sayesinde sizler bugün çok şükür can ve mal güveni içerisinde artık ana vatandasınız. Kadim Türk yurdu, ata yurdu Ahlat'a yerleşiyorsunuz. Ahlat bizim için çok önemli bir yer. Bütün Anadolu'nun Türkleştiği, Müslümanlaştığı çıkış noktası. Mübarek bir belde. Çok güzel bir coğrafya. İnşallah orada bundan sonraki hayatınızı devam ettireceksiniz.
Sayın Cumhurbaşkanımız bu tahliyeler olduktan sonra 1000 ailenin iskanı için kararname yayınladı. İnşallah peyderpey ilk etapta 218 ailemizin iskanını sağlıyoruz ama arkasından peyderpey diğer ailelerimizin iskanını sağlayacağız.
Çok duygulandım. Bir şey söylemeye de şey yapamıyorum. Allah razı olsun bütün Türk halkından, Cumhurbaşkanımızdan da herkesten. Bizi 2 yıl burada ağırladılar. Çok iyi hizmet ettiler, baktılar. Şimdi gidiyoruz yine. Çok duygulandık. Alıştık buraya, Elazığ halkına da. Allah razı olsun. Çok hizmet ettiler bizlere. Hepsinden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Bu gözyaşları, sevinç gözyaşları hem burukluk gözyaşları. Akrabaları, evlatlarımızı bırakıp gidiyoruz. İnşallah bu son olur. İnşallah yaşarıp gideriz orada. Allah herkesten razı olsun. Bundakilerden de, o Cumhurbaşkanımızdan evvelası Allah ömrüne ömür katsın. Ayağına taş değdirmesin. Başımızdan eksik etmesin. Bayrağımız inmesin. Ezanımız susmasın. Nasıl, ne diyeyim gene? Allah hepsinden razı olsun. Biz çok razıyız onlardan da Allah sonsuz razı olsun.
Allah razı olsun yardım eden nereden de götüremiyor. Heyecan var da konuşamıyorum ya, kusuruma bak. <laughs> Allah herkesi ulaştırsın, geride kalanlara da herkese hiç kimse kalmasın, evlerine çıksınlar inşallah.